Herkese merhabalar. Bugün sizlere sık iğne tekniğinin nasıl yapıldığını öğreteceğim. Sık iğne tekniği birçok modelde kullanılıyor ve yapması da oldukça basit. Daha önce sizler için hazırladığım bir sık iğneden oluşan bir model var elimde. Bunun üzerinden anlatacağım. Önce başlamak için ilk boşluğumuza batacağız. Bu boşlukları bulmakta ben yeni öğrendiğimde çok zorlanıyordum. Elinizi biraz gevşek yaparsanız bu boşlukları gayet rahat bulabilirsiniz. Burada boşluğumuz var, burada boşluğumuz var. Bunlara sırayla batacağız. Zaten çok rahat bir şekilde görüküyor bu modelde. Öncelikle ilk boşluğumuza batarak başlıyoruz. Boşluğumuz, batıyoruz. Üstten de bu şekilde gözüküyor. Daha sonra boşluğumuzun içinden parmağımıza doladığımız ipten ip alıp geçiriyoruz. Burada iki tane ilmek oluşuyor. Ardından tekrar parmağımıza doladığımız ipten ipi alarak bu ilmeklerin içinden geçiriyoruz. Sık iğne yapımı bu kadar basit. Tekrar gösteriyorum. Boşluktan ilmeğimizi, tığımızı geçiriyoruz. İpimizi aldıktan sonra ilmeklerden tekrar ipimizi geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. İlmeklerimiz. Bu şekilde sık iğnelerimizi rahatça yapabiliriz. Sık iğne yapımı bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim.